Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Neler oluyor'a hoş geldiniz. Yine bu yayınımızda gazeteci, meslektaşım, değerli büyüğüm Recep Eser'le bazı konuları, özellikle de yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı ilgilendiren konuları ele alacağız. Recep abi hoş geldin.
Hoş bulduk Fatih'ciğim, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Bugünkü ele alacağımız konu Almanya, Türklerin dostu mu, Türkiye'nin dostu mu? Dostu gibi görünüp yoksa arkadan hançerliyor mu? Bunları ele alacağız. Konuşacak çok konu var. Özellikle de Almanya'da yaşayan vatandaşlarımızın bu konuya söyleyecekleri çok sözü var biliyorum. Recep abi, Almanya Türkiye'yi Avrupa Birliği'nde istiyor mu? Hayır, istemiyor.
İstemiyor. Bunu açık açık da zaman zaman da Merkel döneminde de söylediler. Yani farklı bir üyelik modeli geliştirelim, yani şey ortaklık modeli geliştirelim ama üye de olmayın dediler yani.
Evet, bu açık. Şimdi bir diğer önemli konu. Almanya Türkiye'den buraya gelmek isteyen vatandaşlarımıza neden vize vermiyor? Randevu sistemi kapalı. Aylardır böyle. Ben anlatıyorum. Diyorum ki Almanya Türklere kapıyı kapattı. Peki bu çerçevede değerlendirirsek Recep abi, Almanya'nın Türkiye'den, Türklerden alıp veremediği nedir? Yani daha amiyane tabirle Almanya'nın derdi nedir bizimle?
Açıkçası derdi biraz ekonomik, biraz politik, biraz da siyasi. Şimdi gerek Amerika olsun, aslında bunlar hepsi müttefikimiz. Amerika olsun, diğer Avrupa'daki müttefik dostlarımız olsun. Aslında baktığında dost gibi görünseler de Türkiye'deki ekonomik sorunun, terörün, birçok sıkıntının arkasında bunların olduğu biliniyor. Hatta e, bazı komplo teorisi değil, e, Türkiye'de bunu dilendiren, dile getiren insanların ölümlerinin arkasında e, Almanya'ya da Amerika bağlantısı olduğu çokça konuşulan bir konu. Bu yani Eşref Bitlis Paşa'yı bunlardan bir örnek olarak verebiliriz. Almanya'ya dönersek aslında Almanya Türkiye'nin ihracattaki en büyük partneri. Kesinlikle. Turizmde herhalde Rusya ile birlikte başı çekiyorlar. O anlamda iyi bir partner. Ee, ama Almanya bir yandan da Türkiye'nin A B'ye girmesine açık açık muhalif olmasına rağmen Türkiye ile iş yapmak istiyor. Ama Türkiye'nin biraz kendi yörüngesinde kalmasını da istiyor. Yani ayakları üzerinde güçlü bir ülke olmasını da istemiyor. Bunu dost dediğimiz diğer Avrupalı ülkelerden de görüyoruz. Ee, bunu işte Amerika'dan da görüyoruz. Almanya'da bunlardan farklı değil. Aslında şu an Almanya Amerika'nın kuklası olmuş bir ülke.
Ordusu yok. Tamamen Amerika tarafından yönetiliyor. Amerika'nın Türkiye'ye direkt olarak söyleyemediği ya da söylemek istemediği şeyleri Almanya'yı bir maşa olarak kullanarak Türkiye'yi hizaya getirmeye çalışıyor. Aslında son yıllardaki muhalif, Almanya'nın muhalefetinin arkasında tamamen Amerikan politikası var. Amerika Türkiye ile arayı bozmak istemediğinde Almanya'yı sürüyor.
Evet, şimdi aslında çok güzel bir konuya temas ettin. Yani Almanya diyor ki ne benim kapımdan ayrıl ne de başka bir yere git. Böyle bir dünya yok. Şimdi devletler arası ilişkiler tamamen çıkara dayanır. Her devlet kendisine başka bir devletin bir şekilde mecbur olmasını, ihtiyaç duymasını ister. Bir mal satarsınız, parasını alırsınız. Ya da siyasi bir durum varsa der ki bak ben sana şu malı vereceğim ama sen bunu yaparsan. Bir örnek vermek gerekirse Almanya'nın, İngiltere'nin, İtalya'nın ve İspanya'nın ortak olduğu Eurofighter denilen savaş uçağı var. Bir ülkeye satılırken bu ülkelerin hepsinin onay vermesi gerekiyor. İngiltere onay verdi, tamam dedi, Türklere satabilirsiniz. İtalyanlar onay verdi, dedi ki satabilirsiniz. İspanyollar onay verdi. Almanya dedi ki hayır dedi. Ben dedi bu uçağın Türkiye'ye satılmasına izin vermiyorum dedi.
Hatta Fatih şöyle araya gireyim. Ee, Almanya'da fabrikada işçiler eylem yaptı. Çünkü birkaç yıl sonra bu fabrikanın önünde iş stoğu yok. E, kapanma aşamasına, işçi çıkartma aşamasına gelecekler. Eurofighter çok da e, Amerikan uçakları gibi, diğerleri gibi pazarı olan değil. Büyüyebilmesi, yaşayabilmesi için yeni siparişler almaya ihtiyacı var. Yani fabrikanın kapanması pahasına Türkiye'ye uçak vermek istemiyor. O bölgenin ekonomisini Almanya'da etkileyecek. Yani bu nasıl bir plandır, nasıl bir dostluktur, neyi neye sığar? E, bunu da ayrıca değerlendirmek gerek.
Evet, bir diğer örnek vermemiz gerekirse Türkiye altmış yıldır Avrupa Birliği'nin kapısında bekletiliyor. Romanya girdi, Bulgaristan girdi. Aklınıza gelebilecek bu Sovyetler Birliği'nden dağılan ekonomik olarak Türkiye'nin onda biri olmayan Slavlardı vesaireydi. Bunların hepsi Avrupa Birliği'ne üye oldular arkadaşlar. Türkiye ekonomik olarak bunların çoğunun on katı büyüklükte. Almanya nüfus olarak seksen beş milyon, Türkiye'de de seksen beş milyon. Avrupa Parlamentosu'nda daha çok milletvekilimiz olacak. Bunu Almanlar istemiyor. Avrupa Birliği üyesi bir Türkiye demek daha güçlü bir Türkiye demek anlamına geliyor. Ancak ne kapıdan ayırıyorlar ne de kapıdan içeriye koyuyorlar. Bakın değerli izleyicilerimiz. Bildiğiniz üzere Akdeniz sularında doğalgaz ve petrolle ilgili Türkiye'nin çok ciddi aramaları var.
Ve çok ciddi petrol ve doğalgaz yatakları bulunmuş vaziyette. Ancak Almanya başta olmak üzere Yunanistan'ın gazıyla maalesef tehditler nedeniyle Türkiye Akdeniz'deki bu doğalgaz ve petrolleri çıkartamıyor arkadaşlar. Bunlar birer gerçek. Hiç şeye gerek yok. Yani biz Türk'üz, onu yaparız, bunu yaparız değil arkadaşlar. Özellikle Merkel döneminde bununla ilgili olarak Türkiye tehdit edilmiştir arkadaşlar. Şimdi Yunanistan'ın biliyorsunuz Avrupa Birliği'nin şımarık çocuğu. Her seferinde Türkiye'yi karalıyor. Avrupa Birliği'nin gücünü arkasına alarak Türkiye'yi yerden yere vuruyor. Almanya'da Yunanistan'ın baş yardakçısı arkadaşlar. Amiyane tabirle bu. Şimdi bir taraftan da bizim Almanya'da yaşayan yaklaşık beş milyon vatandaşımız var Türkiye kökenli. Bu ülkenin kalkınmasına en çok emek harcayanlar Türkler. Almanya'daki en kalabalık göçmen nüfusu biziz arkadaşlar. Her yerde varız, her fabrikada varız, her şehirde, her köyde, her kasabada varız. Bu kadar katma değer oluştururken Almanya'nın Almanya'nın yaptığı düpedüz sırtımızdan hançerlemektir.
Fatih, şurada girmek istiyorum. Ee, dediğin gibi son yıllarda Avrupa Birliği'ne alınan üyeler. Ya Yunanistan. Yunanistan'ın zeytinyağı ve turizm geliri dışında başka bir geliri olmayan ülke. Türkiye dünyanın sekiz ve onuncu büyük ekonomisi ama e, sadece gayri, sadece gayri safi milli hasılaya bakma. Türkiye'de ciddi bir demir çelik yatırımı var. Türkiye'de maden üzerine gelişmiş yatırımlar var. Türkiye elektronikte birçok Avrupa markası aslında Türkiye'de üretilir. E, beyaz eşya ürünleri otomotivin merkezi haline geldi. Şimdi savunma sanayinde gelişiyor. E, Türkiye'nin zaten dört bölgesinde dört ayrı e, iklim görülebilir. Turizm açısından Yunanistan'dan zaten önde bir ülke. Yani Bulgaristan'a bakıyoruz, diğer alınan ülkelere bakıyoruz. Yani kendi kendine birçok şeyde yetemeyen ülkeleri alıp da Türkiye şartları yerine getiremiyor diye bekletilmesi zaten bir kötü niyet. Yani buradan e, bu kötü niyet olduğu ortada. Evet, yani biraz önce söylediğin gibi Fatih, e, diyorlar ki Türkiye ayakları üzerinde duramasın. Ama bir yandan da bakıyorlar Türkiye'ye, e, Balkan coğrafyasına bakıyorlar. Balkanlarda Türkiye'nin Türkçe konuşmasalar bile Balkanlarda ciddi bir etkinliği var. Arnavutluk'ta da olsa, Makedonya'da da olsa, Bosna o coğrafyada. E, Doğu'ya bakıyorlar, Türkçe konuşan cumhuriyetlerde yüzlerce milyonluk bir nüfus. E, Rus coğrafyasına, Rusya'nın yani Rusya'ya baksalar devlet olarak içinde en büyük topluluk yine Türk, Müslüman Türk e, azınlıkları orada da. E, yani akıl da erdiremiyorlar aslında. Libya'ya bakıyorlar, e, karşılarında bir milyon Türk kökenli görüyorlar. Mısır'a bakıyorlar, aynı. E, Bütün yani Afrika'ya bakıyorlar, Türkiye'nin ilişkisi var. Yani dolayısıyla bir yandan da nasıl davranacaklarını da bilemiyorlar, kopartıp atamıyorlar. Ama aman Türkiye gelişmesin, e, ayakları üzerinde durmasın diye de bize bu engelleri koyuyorlar.
Evet değerli izleyicilerimiz, Almanya'nın aslında Türkiye'nin perde arkasında, Türkiye'nin arkasından çevirdiği bir sürü oyun var diyebiliriz. Yani sözün özü şu: Türkiye'nin büyümesini, Türklerin özellikle de Avrupa'da daha etkin bir hale gelmesini istemiyorlar. Bakın, Almanya Başbakanı Olaf Scholz iki milyon yurt dışından işçiye ihtiyacımız var diye bir açıklama yaptı. Ne yaptılar biliyor musunuz? Olaf Scholz önce Hindistan'a gitti, ardından da Brezilya'ya gitti ve işçi anlaşmaları yaptı. Ve bu ülkelerden önümüzdeki günlerde, önümüzdeki aylarda, yıllarda iki milyon işçi alacaklar. Bu açıklamayı yaptıktan hemen sonra Türkiye'de vizeleri kapattılar. Vize randevu sistemini kapattılar ki Türkler buraya gelmesin. Almanya'da sadece birkaç ay öncesine yeni bir yasa yürürlüğe girdi. Eğer turist vizesiyle Almanya'ya gelirseniz ve burada iş bulursanız hemen vize statünüz değişiyor, oturum alıyorsunuz. Türkler bundan yararlanmasın diye böyle bir uygulamayı hayata geçirdiler. Sözün özü şu: Türkiye'nin, Türklerin Türk'ten başka dostu yok. Biz üreteceğiz, güçlü hale geleceğiz. Aksi halde Yunanistan'dan, Almanya'dan, Fransa'dan, Amerika'dan bize hayır yok.
Kesinlik, kesinlikle o Fatih sözünü kestim.
Göbeğimizi,
Türklerin iki bin yılı aşkın devlet ve ordu geleneği var. Yani e, Avrupa'da tarih kitapları da yazıyor. E, Anadolu coğrafyasına geldiklerinde tuvalet diye bir ayrı bir bölümün olduğunu görmüş bir kültür bunlar aslında. E, o çok böyle o faşist Hitler bile köklerinin aslında Avrupa'da değil de Doğu'da olduğunu düşünerek İkinci Dünya Savaşı'nda falan Orta Asya'da, Kafkaslar'da bir sürü mezar kazıtı falan yaptırdı. Atalarının aslında e, Türk coğrafyasından geldiğine inanıyorlar da kendilerini böyle bir üstün ırk gibi konumlandırıyorlar. Kardeşim konumlandırıyorsun da kaç yüzyıllık tarihin var? Kaç bin yıllık tarihin var? Yani e, Türkiye'nin baktığında İsa'dan önce, milattan öncesine gidiyor ilk devlet kuruluşları, yazılı e, kitapları. Yani e, o anlamda e, izleyicilerimiz de rahat olsunlar, e, gururlu olsunlar.
evet ama
Evet.
evet yani Türk'ün Türk'ten başka dostu yok maalesef. Ekonomik nedenlerden dolayı bugün Almanya'daysak şunu unutmamak gerekiyor. Bu geçmişte birinci nesil olarak değerli büyüklerimizin bu topraklara gelmesinin bir tek nedeni vardı. Bir, hep anlatıyorum.
Bir traktör parası biriktirmek, bir tarla parası biriktirmek ya da çoluk çocuğunu okutmaktı. Hiç kimse bu topraklarda kalıcı değildi. Sadece ve sadece para kazanıp ana vatanımız Türkiye'ye dönmekti. Ancak maalesef ekonomik şartlar buna müsaade etmedi. Şu anda bu topraklarda yaşayan yeni nesil de geçmişte birinci nesil olarak bu topraklara gelen değerli büyüklerimizin eseridir. Onların sayesinde bizler bu topraklardayız. Kötü bir şey değil. Şu anda dünya global bir hale gelmiş vaziyette, teknoloji ilerlemiş vaziyette. iki üç saatte uçağa bindiğimizde ana vatanımız Türkiye'ye gidebiliyoruz. Hasret giderebiliyoruz. Recep abi, şimdi güzel haberler verelim. Bizi yurt dışından özellikle izleyen vatandaşlarımıza bugün üç tane güzel haber vereceğiz. Hep böyle olaylar değil. Birincisi, ana vatanımız Türkiye'nin ve dünyanın en önemli turizm noktalarından bir tanesi olan Çanakkale ilimizin Assos bölgesinin en büyük arsa ve villa projesinde kısa bir süreliğine sınırlı sayıdaki villa arsaları taksitle satılacak. altı yüz yirmi beş metrekare, dünyanın en önemli, en temiz plajlarının çok yakınında, Kaz Dağları'nın eteğinde, sağlığınıza sağlık katacak bol oksijenli tarihi turistik bu noktada altı yüz yirmi beş metrekare villa arsaları bir milyon T L peşinat, ayda da sadece otuz dört bin T L taksitle satışa çıktı. Yani yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın daha iyi anlaması için söylüyorum, otuz bin euro peşinat, ayda da bin euro taksitle. Kısa bir süreliğine sadece bizim kanalımızın izleyicileri aşağıdaki Assos Arsa ekibinin telefon numarasıyla dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun WhatsApp üzerinden irtibata geçtiklerinde bizi izlediklerini söyleyin. Bu fırsattan taksitle yararlanın. Kısa bir süreliğine.
Fa- Fatih, doğru arsa Türkiye'de her zaman kazandırır. Biz duyurmuşsak zaten kazandırır.
Biz ne diyorsak o. Bu kadar. Detaya gerek yok. Arsa alın, kazanın. Bu bir. İkincisi, geçmişte Türkiye'de hiçbir şekilde sigorta girişiniz olmasa dahi emekli olabilirsiniz. Geleceğinizi garanti altına almak istiyorsanız, eşinizin geleceğini garanti altına almak istiyorsanız, benim de Türkiye'de bir emekli maaşım olsun diyorsanız, şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numarasıyla hemen irtibata geçin. Bu telefon numarası Emekli T V'nin Emeklilik Danışma Merkezi'nin telefon numarası.
Fatih, çalışırlar çalışmazlar ayrı ama emekli maaşını cebe koysunlar. Güvence.
Garanti para ölene kadar, hatta öldükten sonra eşine kalıyor, çocuklarına kalan bir para.
Güvence. Öldükten yakın.
Hemen bu numarayı kaydedin. Geldik üçüncü müjdeye. Şimdi bizimle irtibata geçen bazı izleyicilerimiz bize şunu soruyorlar. Benim saç engelim var diyor. Ne demek saç engelim? Yani saç ektirmek istiyorum diyor.
Kime güvenebilirim?
Şimdi ekranın altında bir telefon numarası görüyorsunuz. Eğer siz saç ektirmek istiyorsanız, kadın ya da erkek hiç fark etmez. Sadece bizim kanalımızın izleyicilerine dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun ücretsiz muayene hakkı veriyoruz. Hemen ekranın altındaki telefon numarasıyla Sagrada adlı saç ekim merkezi ile irtibata geçiyorsunuz ve şunu söylüyorsunuz. Ben Fatih Bey'i ve Recep Bey'i izledim. Ücretsiz muayene istiyorum diyorsunuz. Bitti mi?
İndirimlerini istemeyi de unutmasınlar.
yüzde on. Evet, bizim kanalımızın izleyicilerine yüzde on indirim hakkı. Eğer bizi izlediğinizi ve indirim almak istediğinizi ve ücretsiz muayene olmak istediğinizi söylerseniz değerli izleyicilerimiz hemen size bir randevu oluşturulacak. Görüntülü bir şekilde uzmanlarla görüşeceksiniz. Saçınıza bakacaklar vesaire vesaire. Ve yüzde on indirim alacaksınız. Daha ne olsun.
Yani.
Recep abi teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Fatih'ciğim.
Evet değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, güzel yarınlarınız olsun. Hoşça kalın.
Mutlu kalın.